Gönlümden gönlünüze gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Fizikçi, matematikçi, kimyacı, jeolog ve antropologdan oluşan bir heyet araştırma yapmak için araziye çıkarlar. Birden yağmur bastırır. Hemen yakınlarında bir köy evine sığınırlar. Ev sahibi bir şeyler ikram etmek için mutfağa girer. Hepsinin dikkati soba üzerinde toplanır. Soba yerden 1 metre kadar yukarıda, altındaki dizili taşların üzerindedir. Bilim adamları sobanın niçin böyle kurulmuş olabileceğini düşünmeye başlayıp tartışırlar. Ve herkes fikirlerini, teorilerini sırayla anlatmaya başlar. Kimyacı, adam sobayı yükselterek aktivasyon enerjisini düşürmüş. Böylece daha kolay yakmayı amaçlamış olmalı der. Fizikçi, hayır üstadım, adam sobayı yükselterek konveksiyon yoluyla odanın daha kısa sürede ısınmasını sağlamak istemiştir diyerek fikrini söyler. Jeolog, burası tektonik hareketlilik bölgesi olduğundan herhangi bir deprem anında sobanın taşların üzerine yıkılmasını sağlayarak yangın olasılığını azaltmayı amaçlamıştır der. Matematikçi ise <coughs> soba odanın geometrik merkezine kurulmuş. Böylece odanın daha iyi ısınmasını sağlamış dedi. Antropolog ise adam ilkel topluluklarda görülen ateşe tapmanın daha hafif biçimi olan ateşe saygı nedeniyle sobayı yukarı kurmuş sözleriyle teorisini açıklar. Bu sırada adam içeri girer. Ona sobanın niye böyle yukarıya doğru kurulduğunu sorarlar. Adam biraz sıkılarak cevap verir. <clears throat> Efendim, <clears throat> borumuz yetmedi, o yüzden sobayı yükselttik. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın ama dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı, videolarımızı da dostça beğenmeyi lütfen unutmayın.